Merhaba arkadaşlar, biyoloji coğrafya ortak konusu olan biyomlar konusuyla birlikteyiz. Daha önceki videomuzda neyi anlatmıştık hocam? Biyoçeşitlikten bahsettik değil mi? Şimdi biyomları hem sorup hem cevap veriyorum, görüyorsunuz.
Kendin sorup kendin cevap veriyorsun. <laughs>
Şimdi biyom ne demektir? Hocam anlatsın biyomun ne olduğunu o zaman. Madem ben hep çok konuşuyorum. Biyom nedir?
Hocam ne yazmış? Benzer yetişme şartlarına sahip bitki ve hayvan topluluklarını içinde barındıran bölgeler.
Çok güzel.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ekosistem canlı ve cansız varlıkları barındırıyordu. Yani daha büyük bir daire düşünün bunu.
Evet.
Biyom ise daha küçük bir daire. Sadece canlı olacak. Bak biyomun en önemli farkı bu. Sadece canlı olacak. Ama bu canlılar birbirine benzer özelliklerde olacak.
Sizde şey yok değil mi hocam? Popülasyon, komünite onları vermiyorsunuz değil mi?
Yok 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 yok. Onu siz veriyorsunuz sanırım değil mi?
Tamam. Onlar daha da küçük arkadaşlar.
Ee, şimdi benzer canlı derken neyi kastediyoruz? Sıcaklık istekleri benzer, su istekleri benzer, değil mi?
Su istekleri benzer.
Mesela deve ile kaktüsün ortak noktası nedir? Biri hayvan, biri bitki. Yanlış olanı söyleme lütfen.
Biri e, dikenleri var.
Hı.
<laughs> Benzerlikleri ikisi de su e, susuzluğa dayanıklı.
Benzerini soruyoruz. Susuzluğa dayanıklı. Heh, susuzluğa dayanıklı.
Su ya, diyemedim.
Ee, ya da işte kutup ayısı, kutup tilkisinin ortak özelliği daha kalın derili olmaları. Ha, ha, yağ olması, bu soğuktan korumaları.
Derilerin altında fazla yağ tabakasının olması. O da neden? Yine soğuğa.
Heh, dayanıklılar gibi.
Evet.
Yani bitki olur, hayvan olur, birbirine benzer özellikteki canlıların bulunduğu ortama ne diyoruz arkadaşlar? Biyom diyoruz. Şimdi biyomları ilk başta ikiye ayırıyoruz. Bir karasal biyomlar var, bir su biyomları var. Peki sorum şu. Dünyada hangisi daha geniş alan kaplar?
Su biyomları.
Su biyomu. Çünkü hani hepimiz biliyoruz değil mi? Dünyanın yüzde biri, yetmiş biri su, yirmi dokuzu kara.
Yüzde yetmiş, yetmiş beşi. yetmiş bir mi? Kara.
E dolayısıyla su biyomları daha fazla, daha yaygın. Yani hangi biyom dünyada daha geniştir derse su biyomları. Peki su biyomları içinde tatlı su biyomları, tuzlu su biyomları ayırıyoruz. Hangisi daha yaygın tabii ki?
Tuzlu su.
Tuzlu su biyomları daha yaygın olduğunu bilelim arkadaşlar. Ama önce kara biyomlarıyla başlayacağız. Arkadaşlar şunu bilelim. Bakın burada tropikal yağmur ormanları biyomu var. Kavram haritamızda savan biyomu, çöl biyomu, yaprak döken orman biyomu, çayır biyomu, çalı biyomu diye gidiyor. Kara biyomlar arasında canlı çeşidi en çok olan, Perihan Hocam bir önceki videoda söylemişti. Neydi?
Tropikal yağmur orman.
Hem su hem sıcaklık açısından zengin olan değil mi?
Evet.
Tropikal yağmur ormanları. Biyomu canlı çeşidi en çok olan. Yani biyoçeşitlik en çok olan yer. Kara biyomlar arasında bitkisi olmayan, hayvanı olan tek biyom. Sadece hayvanı var, bitkisi yok. Hangisiydi hocam?
Kutup biyomu.
Kutup biyomuydu. Bu iki detayı mutlaka bileceğiz arkadaşlar. Ve kara biyomlarıyla başlıyoruz. Tabii ki biz şunu yapmayacağız. Yani tek tek hayvanlı şunu bunu saymaya gerek yok. Onu sormuyorlar bu şekilde. Bir dünya haritasında böyle görüyoruz. Arkadaşlar bu dağılışta bakın gördüğünüz gibi mesela sarı olanlar çöl biyomu hocam.
Hı hı.
Çöllere bakıyoruz. Genelde dönenceler çevresi ve karaların içi. O kuzey yarımküredeki yengeç dönencesinden otuz dereceye kadar dinamik yüksek basınç var. Dünyanın günlük hareketinin etkisiyle. Güney yarımkürede aynı şekilde. Buralarda çöl biyomu. Ha, çöl ikliminin olduğu yerde çöl biyomu. İşte karasal iklimin olduğu yerde tayga biyomu. Tundra ikliminin olduğu yerde tundra biyomu. O zaman burada zaten biz Hani biyomları etkileyen, biyoçeşitliliği etkileyen fiziki unsurlarda birinci videomuzda söylemiştik ve hocam da e, söylemişti. Ne demiştik? E, fiziki unsurlardan en etkili olan nedir? İklimdir. Yani iklime göre aslında biyomları bölüyoruz. Bu iklim sınıflandırmasına Vladimir Köppen diye bir Alman-Rus bilim adamı, yani bir tarafı Alman bir tarafı Rus olan bir bilim adamı ilk ortaya atmıştır arkadaşlar. Tropikal yağmur ormanları biyomu. Arkadaşlar bir biyomun e, bir birkaç özelliğini göre bilelim. Hocam flora fauna olayı var mesela.
Hı hı.
Ee,
Flora arkadaşlar bir yere yerleşmiş ve adaptasyon göstermiş bitki e, canlılarına deniyor. Fauna da hayvanlara deniyor.
evet, flora derse bitki alıyorsunuz. Fauna derse hayvan düşünüyorsunuz. Tabi biyom, flora, fauna ikisini de kapsayan bir şey değil mi?
İkisini de kapsıyor.
Şimdi bu tropikal yağmur ormanları biyomunda bir, çok uzun ağaçlar. Hani şu örneği veriyorum hep, diyorum ki uzun boylu bir görünüm sulak bölgede mi yetiştin derler ya. Bunu aslında bir benzeştirme yapıyorlar değil mi o anlamda? Ağaçlar çok uzun fakat hocam ağaçların kök sistemi çok gelişmemiş.
Evet. Çünkü sulu nasıl olsa alabiliyor.
Bunun heh, yani zaten yüzeyden alıyor. Dipten su almasına gerek yok.
Ee, daha karasal, daha kurak ortamda yaşayanların kök sistemi daha geniş, yani daha uzun ve e, gelişmiş olur. Mesela kaktüsün e, toprak yüzeyindekinin boyundan daha fazla kökü uzar.
Mesela değil mi? Çöl biyomu.
O da yer altındaki biriken suları alabilmek için.
O zaman buradan bir bilgi çıkartacağız. Eğer sürekli yağışlı böyle sulak bir bölge ise kök sistemi çok gelişmemiş. Kurak bölge ise kök sistemi gelişmiştir diyeceğiz.
Evet.
Bunun düzenli yağış ve bol yağış olduğu için orman altı florası da çok zengin. Yani orman altındaki otlar, çalılar, çiçekler çok fazla.
Evet.
Hayvan türü açısından da çok zengin. Kara biyomları açısından canlı çeşidi en zengin olan yer. Ha peki bu e, tropikal yağmur ormanları nerede? Arkadaşlar bakın, Brezilya Amazon ormanları. Orta Afrika Kongo e, havzası. Kongo Nehri'nin havzası. Sonra Güneydoğu Asya'da Endonezya, Malezya, Filipin gibi, Papua Yeni Gine gibi ada ülkeleri bu tropikal yağmur ormanları biyomunun yaygın olduğu yerler olarak bilelim.
Burada enlem etkili değil mi hocam?
Tabii tabii kesinlikle.
Çünkü aynı enlemdeler.
Evet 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 kesinlikle enlem etkili. Hatta bir sonraki şeyde size bir şey soracağım hocam. Hem kameraman arkadaşımız Mehmet bu arada. Mehmet'e teşekkür ediyoruz katkı sunduğu için. Mesela savan biyomu var. Bakın bu aslan kaplan belgesellerinde e, Kenya, Tanzanya, Serengeti Milli Parkı'nda çok çıkar karşımıza böyle belgesel kanallarında. E, uzun boylu otlar vardır. Hatta dünyanın en büyük hayvan göçlerinden bir tanesidir. Hayvanlar bu savanlar. Burada şu vardır. Yazın yağış var, kışın kuraklık var. Yaz yağış oldu mu bu otlar yeşeriyor, uzuyor, uzun boylu otlar oluyor. Yemyeşil otlar oluyor ve hayvanlar içgüdüsel olarak oraya göç ediyorlar bunları yemek için. Dolayısıyla zebralar, işte bizonlar, bizonlar yok burada pardon. Diğer hayvan türleri ceylanlar falan sürü halinde buraya göç ediyorlar.
Daha sonra kış kuraklığıyla bura kuruyor, tersine göç ediyorlar. Buna savan biyomu diyoruz. Uzun boylu otlar. Ha arkada resimde bak sararmış, kurak dönemden çekilmiş fotoğraf. Arkada da tek tek ağaç görüyoruz ya. Bunlara da galeri ormanları diyoruz hocam. Böyle o savanların olduğu yerde nehir kenarında, göl kenarındaki e, ağaçlar. Ha şunu soracaktım ben. Bu savan biyomu niye en yaygın Afrika'da? Neden Afrika'da daha yaygın görülüyor diğer kıtalara göre? Ne deriz? Mehmet sen de yanıt verebilirsin. Hocam da yanıt verebilir.
Enlemlerden mi?
Enlemden.
Enlemden.
Çünkü savan on ile yirmi enleminde görülüyor. Dünyada on ile yirmi enlemini çöz, çizersek arkadaşlar on ile yirmi enlemi civarında en çok kara nerede denk geliyor bakın? Afrika'da denk geliyor. Güneyde de Afrika'da denk geliyor. O yüzden hayır hayır.
Biyolojik bir soru bekledim de o yüzden. <laughs>
Ee, Afrika'da yaygın olması, yani bir biyomun ya da bir iklimin ya da bir bitki türünün bir kıtada fazla olması derse o enlemde, o iklimin, o biyomun görüldüğü enlemde o kıtada kara fazladır da. O yüzden hatta bunu çoğaltacağız. Şimdi mesela tundra biyomunda da aynı şekilde soru soracağız arkadaşlar. Savan biyomunu böyle bilin. Aslan, kaplan, maplan bir sürü hayvan türü var. Zebra var, zürafa var. Yani envai çeşit hayvan var burada. Çöl biyomu arkadaşlar. Çöl biyomunda canlı çeşidi az.
Az.
Ama yine bitkisi var. Hayvan türleri de var. Yani yok değil ha. Bak bitkisi olmayan derse sakın ha çöle düşmeyin. Bitkisi olmayan derse, biyom derse ne diyeceğiz? Sadece ve sadece kara biyomlar arasında kutup biyomu diyeceğiz.
Yani direkt kaktüs zaten aklımıza gelsin.
Değil mi? Şimdi arkadaşlar ee, çöl biyomuna baktığımızda çöller de dünyada hocam en çok görüldüğü yerler şuralar. Kuzeyde yengecin biraz kuzeyi otuz derece kuzey. Bak dinamik yüksek basıncı var. Güneyde otuz derece güney dinamik yüksek basıncı var. Bu dinamik yüksek basıncı şundan biliyorsunuz. Dünyanın günlük hareketinden biliyorsunuz. Arkadaşlar dünyanın günlük hareketinin etkisiyle buralarda yüksek basınç oluyor. Yüksek basınç alçalan havadır. Dolayısıyla havanın yükselip, nemli havanın yükselip, büzüşüp yağış oluşmasına izin vermiyor. İzin vermediği için de arkadaşlar yağış olmuyor. Dolayısıyla kuraklık oluyor. Bakın A B D Meksika sınırında şurada Arizona çölü var. Şurada dünyanın en büyük çölü hocam. Dünyanın en büyük çölü Kuzey Afrika'da. Dünyanın en büyük çölü nedir? Nedir?
Sahra.
Sahra çölü. Evet. Niye cevap vermiyor ya?
Yok, hayır şeydeyim.
Bilmiyormuş gibi duruyorsun.
Ben Orta Asya'yı düşünüyorum da Taklamakan'ı falan düşünüyorum.
He. Sonra ha, ona geleceğim.
<laughs>
Sonra Arap çölleri var. Evet. Bu Hindistan Pakistan arasında hatta bu Hintli bir ünlü yönetmen vardı. Kimdi?
Amerikan.
Amerika'nın filmini çektiği bir filmi burada geçiyor. Tar Çölü var. Bunlar hepsi kuzeydeki otuz derece dinamik yüksek basıncın etkisi oluşmuş. Güney yarımkürede Şili'de Atakama Çölü var. Dünyanın en kurak çölü. Şili Arjantin arasında Patagonya var. Güney Afrika'da Kalahari, Namibya çölleri var. Avustralya'nın iç kesiminde Victoria Çölü var. Bunlar da güneydeki otuz derece dinamik yüksek basıncı etkisiyle.
Benimkilere gelmedi.
Ama senin dediğin çöl, senin dediğin çöl diğerlerinden farklı. Onu farklı renk yapayım. Arkadaşlar şurada İç Asya çölleri var. Hocamın dediği çöller. Şurada mesela Kızılkum, Karakum, Gobi, Taklamakan. Bunlar karasallığın etkisiyle oluşmuş çöllerdir. Yani önünde koskocaman Himalaya dağları var. Şöyle siyah alayım. Himalaya dağları var şurada. Şurada Himalaya dağları var. Bu Himalaya dağları buradan nem girmesini engelliyor. Kuzeyinde koskocaman Sibirya soğuk bir kütle var. Dolayısıyla şurada çöl olarak kalmışlar. Dünyanın karasal çöl bölgesini sorarsa İç Asya'yı seçin diyelim. Ha, bu çöl bitkilerinin kök sisteminin gelişmiş olduğunu, çünkü yüzeyden su alamıyor. Bunu söylemiştik zaten. Yaprak döken orman biyomu. Artık nereye geldik hocam? Hangi kuşağa geldik? Tropikal kuşağa geçtik.
Orta mı deniyor? Orta.
Ortaya geldik. Orta kuşakta hem iğne hem geniş yapraklı ağaçlar var.
Ilıman kuşağı.
Karışık ormanlar biyomu diyoruz. Bu mesela bizim Karadeniz iklimi dediğimiz iklim aslında Karadeniz iklimi değil dünyada. Dünyada on tane iklim anlatıyoruz. Karadeniz iklimi diye bir iklim yok.
Kandırıldık mı biz?
Yani Türkiye şubesi diyorum ben Karadeniz iklimi. Hangi iklimin? Ilıman okyanusal iklimin. Bakın dikkat edin, nerede yaygın görülüyor? Nerede? Kuzeybatı Avrupa'da çok yaygın. Değil mi? Kuzeybatı Avrupa'da çok yaygın olarak görülüyor. Kuzey Amerika'nın doğusunda görülüyor.
Orada Lego'nun parçası değil mi o?
Sonra tabii tabii. Sonra e, bizim de Karadeniz kıyılarımız taralamamışlar ama bizim de Karadeniz kıyılarımızda görülen bir iklim. Güneyde de görülüyor tabii, daha az olmak üzere. Çünkü kara parçası daha az olduğu için. E, hem geniş hem iğne yapraklı ormanların bulunduğu bir biyom. Tipik bizim Trabzon'daki ormanları düşünün. Rize'deki ormanları, Zonguldak'taki ormanları düşünün. Bu şekilde alabiliriz arkadaşlar. Şimdi
Mesela hocam ben e, Rize'de öğretmenlik yaptım. Rize'de Çamlıhemşin diye bir yer var.
evet ilçesi.
Ama oradaki o ağaçlar çam değil aslında. Çünkü yaprak döküyorlar.
Evet evet. Daha yükseğe çıktığında ha çam.
Yükseklerdekiler çam tabii ki.
Mesela Kaçkar Dağları.
Mesela onlar köknardı. Ya da işte onun daha altında yaprak dökenler var, o kara yemiş falan.
<coughs> Ben
Ama diyor ki hayır bunlar çamdır daha diyorlar.
evet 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 öyle diyorlar.
<laughs> Ama aslında yaprak döken.
Ben hatta orada bir şey Çamlıhemşin'e bir e, sekiz on yıl oldu.
<laughs>
sekiz on yıl önce biz dağcılık falan yapıyorduk. Kaçkar Dağı'na çıktık. Bir hafta falan kaldık böyle buzulların olduğu yerde. E, şöyle bir şey aklımda sadece kalmış Çamlıhemşin. Bir dere böyle bölüyor.
Evet, Fırtına Deresi.
Tost olabilir ama kalmamış da olabilir diye bir şey vardı <laughs> kafede böyle. İlginçti, güzeldi. Arkadaşlar çalı biyomu. Çalı biyomu dediğimiz hocam bizim heh, maki, Akdeniz iklimi.
Maki.
Kız, Akdeniz iklimi nasıl bitki örtüsü? Arkadaşlar kızılçamdır. Kızılçamların tahribiyle makiler ortaya çıkmış, daha kısa. Yani sen bitkiyi tahrip ettikçe o cevap veriyor sana. Makiyi de tahrip ediyorlar, daha kısa olan garik çıkıyor. Tabii otel motel yapmazsan. Yani orayı, bu da çok zor ama. Ee, o yüzden çalı biyomu deyince maki var, garik var, Akdeniz iklim sahalarında görülüyor. Bir de pseudo maki var, yalancı maki. Bu yabani fındığın da içinde olduğu. O da ılıman okyanusal iklim sahalarında, bizim Karadeniz iklim sahalarında görülüyor. Ama arkadaşlar sınavlarda bunu çok soruyorlar ha. Şimdi çalı biyomu dikkat edin, Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler. Bizim Akdeniz çevresi. Ne var? Akdeniz ülkelerini sayalım bir.
İtalya, İspanya, Yunanistan, Portekiz.
İtalya, İspanya, Yunanistan, Fransa'nın güneyi, Portekiz Akdeniz ülkesi değil.
Değil mi?
Yani Akdeniz'e kıyısı yok. Yine bir etki görülür ama.
Ha,
Ee, Kuzey Afrika'da Fas, Tunus, Cezayir, Mısır.
Cezayir var.
E, Doğu Akdeniz'de İsrail, Gazze şeridi var Filistin'in. Lübnan ki Beyrut Doğu'nun Paris'i denen. Sonra Suriye'nin Lazkiye'si filan Akdeniz kıyısında ve biz. Bunların hepsinde görülüyor. Bu normal. Ama aynı enlemde hocam Amerika'da, Kaliforniya'da Akdeniz iklimi görülüyor. Bu aynı enlemin güneydekinde Şili'de küçük bir yerde Akdeniz iklimi var. Güney Afrika'da ne burnu derlerdi buraya? Coğrafi keşiflerde.
Ümit bu.
Ümit burnu çok güzel. Ee, Avustralya'da yani Okyanusya kıtasında da ki Avustralya kıta değildir. Ülkenin adıdır. Kıtanın adı Okyanusya'dır. Yeni Zelanda Avustralya'yı kapsayan. Perth ve Sydney çevresinde Akdeniz iklimi görülüyor. Peki Perihan hocam, Kaliforniya'ya gittin.
Eyvah. Geri gelmem bir daha.
Nasıl Akdeniz iklimi görüldüğünü anlıyorsun? Mesela havaya mı bakıyorsun? Aa, bu hava Akdeniz havası. Böyle bir test yapamayız.
Yok. Neye bakarım?
Neyi görüyor?
Zeytin var mı?
Heh.
Mandalin portakal var mı?
Bitki örtüsü bir iklimin kanıtıdır.
<laughs> Evet.
Bir iklimin kanıtı bitki örtüsüdür. Bir bitki örtüsünü orada görürsün.
Maki var mı? Ona bakıyoruz o zaman.
Yani yoksa bu sınırları nasıl çiziyorlar? Bitkiyle çiziyorlar arkadaşlar. Bunu bilelim. Bunun dışında arkadaşlar ne biyomumuz var bakalım. Ilıman çayırlar biyomu var. Şimdi bu çayırlar dediğimiz yazın yeşil kalanı. Eğer yazın kurursa arkadaşlar bozkır oluyor. Unutmayın.
Hmm.
Şimdi iki tane karasal iklim var aslında. Bir ılıman karasal var. Bir sert karasal var. Sert karasal dediğimiz bizim Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı'da, Doğu Anadolu'nun bir kısmında görülen yazı serin ve yağışlı geçtiği için çayır oluyor.
Doğu Anadolu. Evet.
Sibirya'da da var aynı şekilde. Kuzey Amerika'da, Kanada'da da var. Güney Amerika'da da var. Ama yazı kuruyana ne diyoruz hocam bizim İç Anadolu'da?
Bozkır.
Bozkır. Hatta Neşet Ertaş için ne derlerdi?
Step.
Bozkır'ın tezenesi.
Bozkır'ın tezemesi.
Değil mi? Şimdi İç Anadolu Orta Asya'nın çok benzeri aslında.
Evet.
Fakat bu bozkır'ın arkadaşlar bak unutmayın. Yazın kuruyana ne diyormuşuz? Bozkır diyormuşuz. Değil mi? Yazamadım. Geri geliyorum. Yazın kalemi alıyorum. Söylediğim her şeyi. Heh. Şöyle bozkır. Yazın yeşil kalana ne diyormuşuz? Şuraya yazayım görünsün. Çayır. Şimdi arkadaşlar bu bozkır yazın kuruyan dediğim farklı kıtalarda farklı ismi var. Mesela İç Asya'da step deniyor buna, Orta Asya'da. Anadolu'da bozkır diyoruz. Kuzey Amerika'da A B D'nin iç kesimlerinde Teksas'a yakın o çöllere yakın yerlerde prairie diyorlar. Güneyde de gençlerin bir zamanlar çok kullandığı hani arkadaşına derlerdi pampa. Pampa derler. Pampalar Patagonya ismi oradan gelir. Yani o bozkırdır. İlkbahar yeşerip yazın kuruyan otlar. Hatta geven vardır. Böyle çoban yastığı derler.
Hmm, evet. Evet.
Sığır kuyruğu vardır. Süpürge otu vardır. Kadınlar böyle keser süpürge yapardı Anadolu'da.
Evet.
Ee, nazara iyi gelen yakılınca.
Güzellik.
Üzerlik otu, yavşan otu adı biraz tuhaf ama ot sonuçta. <laughs> Böyle otlar arkadaşlar bozkır grubuna giriyor. Çayır ise daha çiçekli, daha uzun, daha yeşil kalan, arıcılığa da uygun olan bir bitki arkadaşlar.
Peki o zaman şu çayır çimen geze geze demek ki bu e, İç Anadolu'da geçmiyor bu türkü.
Hayır, hayır, hayır. İç Anadolu'nun yüksek dağlarında olabilir.
Kesin.
Doğu Anadolu yani çayır çimen geziyorsa Ardahan'da olabilir, Kars'ta olabilir gibi.
Muhtemelen evet orası.
Arkadaşlar geldik dünyanın en büyük ormanına. İğne yapraklı ormanlar, tayga.
Tayga.
Bu da yine orta kuşakta ama orta kuşağın kutuplara yakın kesimde. Arkadaşlar buna tayga diyebiliyoruz. Yazıdayım değil mi? Ama beyaz yazıdayım tabii ki. Tayga diyebiliyoruz.
Nereden buldun beyaz kalemi?
Tayga. Beyaz kalem hiç kullanmadım mı hocam?
Hayır, hiç kullanmadım. Pembe kullanıyorum ben genelde.
Tayga. Normal bak pembe. Boreal.
Tayga çok cool bir isim ya bence.
Boreal. Bir de hocam bunlara şey diyorlar. Konifer diyorlar.
Hmm, evet biz bunu şeyde gördük.
Konifer çam türünde. Yani şöyle olan çamlar var ya, her çam öyle değil tabii.
Üniversitede. Konik. Aha. Evet evet biliyorum.
Mesela kızılçam toplu böyle. Ardıç yaygın böyle. Onları konifer almıyoruz.
Bizde şeyde geçiyordu bu.
Ladini alıyorlar mesela.
E,
Şöyle üçgen gibi.
süksesyon. Hani bir e, bitkinin yerine başka bir bitki alması.
Heh, almaz.
Orada konifer dönemi var mesela.
İşte konifer de biz çamların böyle üçgen gibi olanlarına konifer grubu diyoruz.
Bu. Evet.
Bu tayga ormanlar.
Çocukların çizdiği yani.
Evet evet. Ben de resimde hala öyle çiziyorum çamı.
Aha, hepimiz öyle çiziyoruz.
Arkadaşlar bu tayga ormanları dünyanın en büyük ormanıdır. Dünyanın en büyük ormanı Rusya'dadır, Sibirya'dadır. Bunun dışında Avrupa'nın kuzeyinde Norveç, İsveç'te vardır. Sonra Kuzey Amerika'da, Kanada'da vardır. Ama güneyde çok yoktur. Niye yoktur hocam?
Sıcaktan.
Hayır.
Değil mi?
O en, bak hep aynı cevap vereceğiz.
Ha o enlemde. Ya evet ya. O enlemde kara yok arkadaşlar.
Tayga'nın bulunduğu enlemde güneyde çok kara yok. O yüzden güneyde taygayı göremiyorsun çok fazla.
Deniz var. Doğru.
Çok nadirdir yani güneyde. Bir de bir tane daha güneyde yok. Bunu da silelim hemen. Diğerine geçelim. Arkadaşlar taygayı unutmayın. İğne yapraklı ormanlar, ladin türleri var mesela böyle soğuğa dayanıklı. Sibirya en yaygın olan yer.
Ah çok pardon.
Buyurun.
Köknar, ladin, ardıç, çam.
Evet gibi çam türleri.
Ee, şey yani iğne yapraklı deyince sadece aklınıza çam gelmesin arkadaşlar.
Dağ biyomu var. Tibet öküzü hocam şeyde çıkar bulmacalarda.
Yak. Kak neydi?
Heh, kak değil.
O da ona çıkıyordu.
<laughs> Yak.
<laughs> Yak.
Kak kakılmışın kısaltılmışı da hep.
Yok ya kak o da bir şeydi.
Başka bir kak biz armutun kurusuna derdik ya Anadolu'da.
Neyse. Ha ola, tamam armut kurusu.
Heh. Bu yak.
Kak. Yak.
Arkadaşlar nasıl ki kutuplara gidiyorsak bitki çeşidi hayvan çeşidi azalıyorsa yüksek dağlara çıktıkça da azalır.
Yak.
Çünkü o soğuğa, o su koşullarına, sıcaklık koşullarına dayanıklı olmayanlar aşağıda kalır. Yukarı sadece dayanıklı olanlar çıkar. Bu e, yüksek e, dağların bulunduğu al, alanda dağ biyomu diye geçen, şurada dünyanın en yüksek dağları var. Ne var hocam?
Himalaya.
Himalayalar. Himalayalarda bunu görürüz.
Everest orada mıydı ya?
Şurada tabii tabii Everest zirvesi bunun hocam.
Ha, tamam.
Nepal, Çin sınırında. Sonra Kayalık Dağları. Güney Amerika'da dünyanın en uzun sıra dağı. And Dağları, değil mi?
Sierra. Antal.
Sonra Doğu Sierra Nehir adı sanırım.
Sierra da bu değil mi? Sierra nehir miydi?
Tam adı yabancı gelmiyor ama Piedra vardı. Duydum benim. Böyle romanda romanda.
Tamam tamam Sierra tamam. Şey e, nehir.
İspanya tarafı. Sonra Kafkas Dağları. Arkadaşlar böyle dağlık yerlerde dağ biyomunu görebiliyorsunuz. Çok çok önemli de değil. Yani çok karşımıza çıkan bir biyom değil. Ama bir sonraki çok karşımıza çıkan bir biyom tundra biyomu. Arkadaşlar Tayga ormanları, o konifer ağaçları, boreal ormanlarını geçtik ya, dünyanın en büyük ormanları Sibirya'da. Onu biraz daha kuzeye gittiğinizde artık orman olmuyor. O kadar sıcaklık düşüyor ki e, uzun bir dönem buz tutmuş toprak, kısa bir yaz dönemi de o da bizim sonbahar gibi bir yaz. E, buzlar çözülüyor hocam. Bataklık otları, yosunlar, likenler filan oluyor. Buna ta, e, tundra otları diyoruz. Tayga orman, tundra ot. Tundra otları diyoruz ve buna tundra biyomu diyoruz. Bu otlar aynı zamanda rengeyikleri, İşte tilki, şudur budur, bunların hepsini e, tundra biyomu altında ele alabiliyoruz arkadaşlar. Tundra biyomu da en yaygın Sibirya'da. Bunun dışında dünyanın en büyük adası nereydi hocam? Dünyanın Grönland.
Grönland.
Kime ait Grönland? Konuşmuştuk bunu sanki.
Neydi, Danimarka mıydı?
Danimarka.
<laughs>
Danimarka'ya ait Grönland. Sonra Kuzey Kanada. Sonra A B D'nin Alaska'sı. Buralarda görülüyor. Tundra biyomu da kuzeyde var ama güneyde niye yok hocam? Niye yok?
Çünkü o enleme denk gelen yerde kara yok.
Heh. Kara yok güneyde.
Deniz var. Okyanus.
Son olarak arkadaşlar kara biyomları arasında son olarak kara biyomlarını anlatıp su biyomlarından çok kısa bahsedip bitireceğiz. Bitireceğiz, bitireceğiz, bir geri geleceğiz hocam. Değil mi? Niye su biyomlarına geçtik hemen?
Evet, geri.
Ha, kutup biyomu.
Bilmiyorum, sen geçtin.
Kara biyomlarının sonuncusu. Kutup biyomu için en önemli bilgimiz neydi hocam?
Neyimiz?
En önemli bilgimiz çıkacak sınavda.
Ee, bitki yok.
Yok.
Yani flora yok. Fauna var sadece burada.
Fauna var. Tamam mı? on biyom arasında, kara biyomu arasında on on iki tane saydık herhalde. Bu kara biyomu arasında bitkisi olmayıp hayvan olan tek biyom bu arkadaşlar. Peki tundra güneyde yoktu, kuzeyde vardı. Tayga güneyde yoktu, kuzeyde vardı. Çünkü o enlemde kuzeyde kara vardı. Kutup biyomu güneyde mi çok, kuzeyde mi çok?
Güneyde.
Güneyde. Çünkü arkadaşlar şimdi kara deniz açısından evet kuzeyde kara güneye göre daha fazla ama kutup noktaları açısından baktığında güneyde kara fazla.
Güneyde daha fazla.
Çünkü güneyde koskocaman ne var? Ne var?
Var mı?
Antarktika var.
Antarktika.
Kuzeyde ise sadece Grönland'ın iç kesimi görülüyor. O yüzden kutup biyomu güneyde daha çok görülür şeklinde bilelim arkadaşlar. Burada toprak yoktur. Buz tutmuş. Bitki yoktur. Hatta iklimler arasında toprağı ve bitkisi olmayan tek iklim diye anlatırız bunu hocam. Su biyomlarında tuzlu biyomları daha yaygındı değil mi? Tatlı su da az ama tatlı su canlı çeşitliliği çok fazla.
Evet.
Akarsular, göllerin bazıları. Çok az kısmı tuzlu ama çoğu tatlı göllerin.
Bir de içme suyu olarak e, tatlı su kullanılabildiği için orada daha fazla.
Evet, evet çok güzel. Ee, mesela nilüferler değil mi?
Hı hı.
Su biyomu içinde geçebilir. Balık türleri, işte diğer hayvan türleri geçebilir. Ee, su altındaki yosunlar, şunlar bunlar geçebilir. Tatlı su biyomlarının bir kısmı Ramsar Sözleşmesi ile koruma altına alınmıştır. Aslında çok büyük tehlike değil mi? Yani en büyük tehlikeyi de tatlı su biyomları yaşıyor.
Tabii ki yani Türkiye'de de öyle. Hatta ben biraz önce onu soracaktım. Hani çölleşmeyle ilgili, yani çöl biyomuyla ilgili bilgi veriyordun ya. O zaman diyeceğim ki Türkiye'deki neye giriyor?
Türkiye'den niye vermedik mi? İleride vereceğiz.
Hangi e, şeyde?
Türkiye step biyomu şu an. Yarı kurak. Yani biz mesela Avrupa'ya göre kurağız, Orta Doğu'ya göre nemliyiz. Böyle tam aslında jeopolitik olarak da bir geçiş sahasındayız ya.
Hmm, evet.
Onda da aslında iklimde de bir geçiş sahası.
İklimde de.
Faylarda da bir geçiş sahasındayız. Tuzlu su biyomları arkadaşlar, tuzlu su biyomlarında canlı çeşidi en çok olan yer mercanlar. Mercanların bulunduğu tropikal kuşak.
Evet.
Özellikle Avustralya'nın doğusunda, Avustralya'nın doğusunda büyük sert resifi vardır ki UNESCO Dünya Mirası'dır. Yani şurada resimde gördüğünüz bir sürü rengarenk balık türü oradadır. Dolayısıyla su biyomunda da kara biyomunda da canlı çeşidi nerede derse nereyi seçeceğim? Ekvatora yakın yeri seçeceğim. Unutmuyoruz.
Mercanla ilgili bir bilgi vereyim arkadaşlar. Mercanlar rengarenk görünür ama bitki değildir. Ee, o yüzden hani bir flora olarak düşünmeyin. Hiçbir şekilde fauna kesinlikle.
Fauna mı? Hayvan türü. Ama ne oluyor?
Omurgasız hayvanlar grubunda.
Ölüp taş oluyor. Biz taşını anlatıyoruz mesela.
Taş oluyor, taşa dönüşüyor.
Mercanlı kıyılar diyoruz. Mercan taşı diyoruz.
Kayalıklarını anlatıyor, resifleri anlatıyor genelde.
Ama bunlar, bu mercanlar hocam çok böyle delik deşik bir görüntü sunuyor ya.
Hı hı.
O işte diğer deniz canlıların yaşaması için hem barınak hem yem hem şu bu sağlayabildiği için, bir de yıl boyu sıcak olduğu için buralar, ki mercanlar öyle yerde oluyor.
Tabii tabii, aynen öyle.
Bizde yok mesela mercanlar. E, dolayısıyla şey, bizde mesela deniz taşlıysa altında mercanlar falan var diyorlar ya, hikaye. Türkiye'de yok yani. Tropikal kuşakta mercanlar var. Kızıldeniz'e kadar en fazla çıkabiliyor. O yüzden bunu bilelim. Yani tuzlu su biyomlarında canlı çeşidi en çok yine ekvatora yakın Avustralya, Papua Yeni Gine, Brezilya, Endonezya, Malezya gibi yerler olduğunu arkadaşlar bilelim.
Yani suda bile önemli olan şey sıcaklık aslında, değil mi?
Tabii tabii tabii. Ve arkadaşlar konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle, esen kalın.
Hoşça kalın.